Ayetel Kürsî. Korktuğumuzda okuruz. Korunmak istediğimizde, gece uyurken, yola çıkarken, yeni bir kapı açarken, ama ilginçtir, bu ayette Allah bize korkmayın demez. Ne korkma kelimesi geçer, ne de korkuya karşı bir doğrudan emir. Ama o ayet, korkunun kendisini yok eder. Çünkü korku boşlukta yaşar. Bilinmezlikte, yarın için, kader için, yalnızlık için korkarız. Ama Ayetel Kürsî tam da o boşlukları kapatır. Der ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ne uyur ne de gaflete düşer. Mülk O'nundur. İzni olmadan hiçbir şey hareket etmez. İşte bu yüzden korkular susturulur. Çünkü bu ayet boşluğu yok eder. Kontrolsüz alanları teslimiyete dönüştürür. Ve ruh artık tutunacak bir gerçek bulur. Ben yalnız değilim, ben korunuyorum, ben gözetiliyorum. Ayetel Kürsî sadece bir koruma kalkanı değil. Zihnin boşluklarını kapatan, korkunun kökünü kurutan bir ilahi güven kaydıdır. Korkunun adını anmasa da korkunun içini susturur. Ayetel Kürsî, zihninin huzurla dolduğu o sığınaktır. Yeşim Öğüt, Özden Öze yolculuk devam ediyor. Bu yolculukta birlikteyiz. Abone ol, yorumunu bırak. Çünkü bu sesi duymaya ihtiyacı olan biri mutlaka var.